Bugün kendimizi ifade edebilmenin en önemli bölgesi olan Boğaz Çakrası bölgesindeyiz. Ve Boğaz Çakrası ile ilgili yine üç tane asanamız var. Boğaz Çakrası için etkin duruşlardan bir tanesi Bhujangasana, yani kobra duruşu. Bunun için matımıza yüzüstü uzanacağız. Kendimizi tamamen yüzüstü bırakıyoruz ve ellerimiz göğüs hizamızda olacak. Zemine dayalı. Avuç içlerimizden güç alarak kendimizi nefes alıp geriye doğru itiyoruz. Nefes verirken bırakıyoruz. Derin nefes alıyoruz. Bu nefes verirken bırakıyoruz. Daha etkin olması için derin nefes alıyoruz. Kendimizi iyice geriye ittik. on beş saniye ya da otuz saniye kalarak en az. Sonrasında kendimizi yavaş yavaş tüm bölgelerimizi tek tek zemine bırakıyoruz. Bitiş hareketinde de dört ayaktan Hasta Balasana'ya geçiyoruz. İstersek böyle bırakabiliriz dinlenmeyi. İstersek de ellerimiz bu şekilde kalabilir. Boğaz çakrası için en etkin hareketlerden biri olan Matsyasana balık pozundayız. Bunun için matımıza sırt üstü uzanıyoruz. Ellerimizi kalçamızın altına koyuyoruz. Ve dirseklerimizi de tamamen sırtımızın altına birbirine yakın bir şekilde getiriyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Ve başımızın tepesini iyice matımıza koyuyoruz. Burada en az on beş saniye bekliyoruz. Ve hareketten çıkarken çok yavaş kendimizi bırakıyoruz. Ellerimizi de yavaşça çözüyoruz. Boğaz çakrası için son duruşumuz ayakta. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz ve ellerimizi tam kalbimizin ortasında birleştiriyoruz ve sadece işaret parmaklarımız dik, diğerleri birbirine sarılmış vaziyette. Derin bir nefes alıp geriye doğru gidiyoruz ve nefes verirken tekrar göğsümüzün ortasına geliyoruz. Derin bir nefes alıyoruz.
Geriye ve tekrar nefes verirken ortaya geliyoruz. Bunu da yirmi altı kere yapabiliriz.